Merhabalar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün de bir tarot okuması ile karşınızda olacağım. Şifa yüklü, size şifa olmasına niyet ettiğim, açılımın içerisinde olumlu olumsuz ne duyarsak duyalım, size bir şekilde şifa olmasını niyet ettiğim bir açılım olacak her zamanki gibi. Zamansız bir açılım olacak. Bu hafta sonu cumartesi ve pazar olmak üzere ikişer video paylaşmaya istiyorum. Bu şekilde olacak. Ve belki de hoşunuza giderse bundan sonra hafta sonları yine böyle ikişer farklı konulardan olmak üzere ikişer video paylaşabilirim. Tabii vakit buldukça, yetiştirebildikçe. Bununla ilgili de yorumlarınızı merak ediyorum. Bana geri dönüş yaparsanız sevinirim. Yorumlara bakacağım. Bir de 18'de paylaşıyordum videoları biliyorsunuz her gün. Onu bir 17'ye çekmek istiyorum. Biraz daha böyle bahar geldi, işte yaz geliyor. Daha erken saatte olsun istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yoksa hani 18 iyi miydi? Onunla ilgili de bana bir geri dönüş yaparsanız sevinirim. Hafta sonu olan açılımlar ise 14 ve 17 olarak planlıyorum. Bu şekilde yükleme yapmayı planlıyorum. Hoşunuza gider mi? Bunu sormak istiyorum aslında. Bununla ilgili geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, bugün yine böyle genel bir açılım yapacağım. Niyetinizi alabilirsiniz, dileklerinizi dileyebilirsiniz, sorunuzu sorabilirsiniz. Bakalım nasıl cevaplar gelecek kartlardan. Tabii bu bir kolektif açılımdır. Bunu aklınızda her zaman bulundurun ve kendi süzgecinizden geçirerek buradaki mesajları kabul edin diyebilirim ancak. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de güzel ruhlarım, Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde, kanalımın hakkında bölümünde Instagram adresimin linki mevcuttur. TikTok hesabım da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ama danışmanlıklar için sadece Instagram mesaj bölümünden şu anda bilgi ve randevu veriyorum. Onunla ilgili de yakında gelişmeler olabilir. Olursa sizinle paylaşacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ben kartlarımı karıştırırken size niyetinizi, sorularınızı düşünün ve bakalım nasıl cevaplar alacağız.
İçinizden bir soru geçirdiniz mi? Böyle bir soru, evet hayır sorusu sorar gibi bir soru geçirdiniz mi? Bunu sormak istiyorum. Çünkü bu destenin bu kartı bir evet kartı arkadaşlar. Eğer bir soru sorduysanız sorunuza evet cevabı gelmiş. Bunu söyleyeyim. Şimdi yeniliklere hazırlıklı ol diyor kartlar. Ama bu yenilikler çoğunuz için tekrardan bir araya gelmelerden de oluşuyor gibi gösterdi aslında burada. Yani ne demek istiyor? Aslında barışmalar, yeniden bir araya gelmeler, tekrardan bir şeyleri gözden geçirmeler, bazı durumlarda uzlaşmalar, anlaşmalar dönemi. Yani genel yorumlayayım bunu. Hani işle ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, diğer insan ilişkilerinizle ilgili genel anlamda hani aile ilişkileri olabilir, arkadaş, akraba ilişkileri olabilir. Bunlarla ilgili bir takım anlaşmalar ve uzlaşmalara varabilirsiniz. Özellikle uzun süredir çözülemeyen konularınızla ilgili birazcık daha sizin içinizi rahatlatacak gelişmeler yaşanabilir. Fakat benim burada en çok üstünde durmak istediğim şey şu. Bir takım böyle uzaklardan bir geri dönüşler var. Yani ayrıldığınız, belki de yani çok uzun süredir adım beklediğiniz ama hiçbir adım göremediğiniz ya da çok böyle kaçak göçek adımlar atmaya çalışan bir insan varsa hayatınızda bu kişiden bir adım alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta sadece onun adım atması değil, burada bir araya gelmeyi gösteriyor kartlar. Yani yan yana olmak, bir araya gelmek, mutluluk, biraz da böyle olumlu enerjiler hakim gördüğüm kadarıyla. Ve burada çevrenizdeki insanlarla aranızdaki uyumu ve birlikteliği ve hani güzel bir şekilde geçinmeyi de gösteriyor kartlar. Çok böyle geçinemediğiniz, kavga, işte kavgalı, gürültülü, ayrılmalı, barışmalı ilişkileriniz varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Ama burada en çok dediğim gibi ağır basan konu küslerin barışması.
Yani hani arkadaşınızla küsseniz buradan da bir barışma gelebilir. İşte sevdiğiniz insanla küsseniz buradan da bir barışma gelebilir. Aileniz, anneniz, babanızla küsseniz buradan da olumlu durumunuz her neyse sizin kişisel olarak olumlu bir takım geri dönüşler var. Şimdi aklınıza belli bir insan vardır mutlaka. Biri gelmiştir aklınıza. Bu kişiyle belki hali hazırda görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuzdur ama biliyorsunuz ki bir şeyler yolunda gitmiyor. Bu konularla ilgili biraz daha böyle birbirinize olumlu bakacağınız, biraz daha birbirinizi alttan alacağınızı söyleyebilirim. Yani daha uyumlu ve daha böyle pürüzsüz bir şekilde sanki ilişkiler ilerleyecek gibi gösterdi kartlar. Şöyle bir bakalım. Evet, bir şeyler çözüme kavuşuyor çünkü kendinizi anlatacaksınız. Yani burada derdi olan kimse, bu kişi çıkacak ve diyecek ki böyle böyle böyle. Belki de şu ana kadar çok fazla nedeninin niçinin üzerinde durmadınız ve birbirinize nefret, kötü duygular gösterdiniz. Fakat burada ben iddia ediyorum birçok kişi barışacak arkadaşlar bu dönem içerisinde. Bu romantik partneriniz de olabilir, dediğim gibi başka bir insan da olabilir. Yani küs olduğunuz, barışmak istediğiniz, nasıl olacak bilmiyorum dediğiniz bir takım kişilerle ilgili güzel geri dönüşler olacak. Yani burada direkt olarak karşıdan bir adım gelecek de demiyorum. Çünkü burada kimin adım atacağı çok da belli olmaz. Belki siz bir adım atacaksınız ve olumlu bir cevap alacaksınız. Hatta eğer adım atmayı düşünüyorsanız bu video, bu açılım size bir işaret olsun. Eğer adım atarsanız olumlu bir cevap alma olasılığınız yüksek. Ama tabii ki iç sesinizi de bir dinleyin. Yani kendinize de bir sorun, hislerinize bir bakın, ona göre hareket edin. Tabii ki de burada herkes hani sevdiğinden bir adım görecek. Herkes eski sevgilisiyle barışacak diyemem. Fakat yani iddia ediyorum birçok insandan barışma haberi alacağız bu dönemde. Ve şaşırtıcı gelişmeler olacak. Hani bir kişi sizinle buluşmak isteyebilir, konuşmak isteyebilir, görüşmek isteyebilir. Hani belki siz onun daha önce peşinden koştunuz, o sizden kaçtı.
Belki işte mesaj atıyorsunuz, cevap vermiyor. Arıyorsunuz, açmıyor. Görüşmeye çalışıyorsunuz, sizi engelliyor. Yani bunlar işte hepsi farklı farklı senaryolar. Ama hepsini birden de yaşamış olabilirsiniz. Ve burada şaşıracağınız bir takım uzlaşmalar olacak. Ve o kişinin de aklındaki korkuları göreceksiniz. Nelerden korkmuş, nelerden çekinmiş. Bunları da paylaşacak sizinle muhtemelen ve bazı sırlar da ortaya çıkacak diyor kartlar. Bazı sırlar, yani saklanmış bazı şeyler, belki sizin onun hakkında çok kötü düşünmemeniz için bir şeyleri saklamış, gizlemiş olabilir. Ya da siz bir şey sakladıysanız bunu paylaşabilirsiniz. Hani aranızda aslında bazı küslüklerin tamamen yanlış anlaşılmadan da kaynaklandığı ortaya çıkabilir. Bunu da düşünüyorum. Yine de çok güzel bir kartla bitirdik. Bir adalet kartı. Yani demek ki burada çok da hak etmediğiniz bir şekilde bir küslük yaşanmış. Yani bu küslük olmaması gereken bir küslükmüş. Ve bundan dolayı da hani adalet yerini buluyor diyebiliriz. O terazi tekrardan dengeye geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada barışmaya niyet ettiğiniz ya da ilişkinizi düzeltmeye niyet ettiğiniz bir insana ithafen yorumlara güzel bir cümle bırakın. Yani işte ismini yazabilirsiniz, baş harfini yazabilirsiniz. Tabii ismini yazsanız çok daha iyi olur ama işte seninle barıştığımız için çok huzurluyum yazabilirsiniz. Ya da sonunda ortak bir noktada buluştuğumuz için çok kendimi mutlu hissediyorum yazabilirsiniz. Tek bir cümle vermiyorum çünkü biraz böyle sürekli aynı cümleleri yazınca YouTube onu bot yorum sanıyormuş arkadaşlar. Yani satın alınmış yorumlar sanıyormuş. O yüzden birazcık böyle kendinizin çeşitlendirmesini isteyeceğim. En içinizden geçen dileğiniz ne, onu da yazabilirsiniz yorumlara. Güzel bir olumlama cümlesi ile beraber bitirelim bu açılımı. Umarım yararlı olmuştur. Yararlı olduysa beğeni tuşuna basıp ve de abone olursanız çok memnun olurum. Abone olanlar lütfen kanal bildirimlerini açsın. Bu hafta sonu yaptığım gibi böyle sürpriz videolar, bir anda sürpriz değişikliklerden en azından en kısa sürede haberdar olursunuz ve video paylaştığımda hemen size bildirim gelir. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.